Adidas, Adidas nedir?
Adidas nedir?
Bir harf değildir.
Bir harf değildir Adidas. Adidas bir markadır.
Marka mı?
Evet, Adidas nerede?
What, what, Komagene mı başka?
Evet, Adidas nerede?
Alışveriş merkezinde.
Alışveriş merkezinde ne var?
Adidas varmış.
Adidas neye benziyor?
Adidas'ın logosuna.
Adidas'ın logosuna benziyor. Adidas'ın logosu neye benziyor?
Altın ayarla.
Artun Aral neye benziyor?
Buna benziyor.
Sana benziyor. Tamam.
Altına bir de çikolata, bir de sakıza benziyor.
Çikolata ve sakıza benziyor. Adidas sana çikolata ve sakız yollasın mı? Bir tane de papu. Ayakkabı.
Yollasın Adidas bana.
Adidas'tan ne istiyorsun? Sana ne yollasın?
O, ta, a, yemek yol, domates yollasın, ekmek, peçete, peçete yollasın bana.
Başka? Peçete mi?
Hadi, evet peçete.
Ne yapacaksın peçeteyle?
Elimi kurulayacağım, elimi kurulayacağım.
Ha, ellerini koruyacaksın. Başka ne yapacaksın?
Gideceğim.
Adidas'ın ayakkabıları çok güzel.
Adidas'ın mı ayakkabıları çok güzel.
Evet, çok güzel ayakkabıları varmış Terrex.
Bak. Var ki aşağıda.
Terrex ayakkabıları varmış Adidas'ın, Terrex.
Tayak ayakkabı. Tayak ne ayakkabıları varmış Adidas'ın?
Çünkü Adidas'ın ayakkabıları çok kaliteli.
Kaliteli mi?
Evet.
Ama ne çok kaliteli.
Çünkü onlarla rahat rahat gezebilirsin, rahat rahat koşabilirsin. Adidas çok güzel.
Bazı var çok güzel. Çikolata marketi güzel.
Aa, çikolata marketi mi güzel?
Evet.
Adidas'ın çikolata marketi de var.
Adidas'ın çikolata marketi mi var çikolata? Adidas'ın mı?
Evet. Hmm.
Ama onu yok ki.
Görmedin mi sen?
Gördüm.
Adidas sana çikolata yollayabilir bence.
Çikolata mı yollayabilir?
Yollasın mı?
Yollasın.
Adidas'tan ne istiyorsun? Buraya söyle.
Peçete istiyorum.
Peçete mi? Allah Allah.
Evet, peçete beni sevdirecek.
Ellerini temizleyeceksin peçeteyle. Hmm.
Bu da bana yeşil yollayacak.
Yeşil çay yollayacak bir de sana.
Evet, ben de içeceğim.
Gerçi. Yeşil çay içeceksin. Adidas sana yeşil çay mı yollayacak?
Evet, sana bu yazıma kalacak.
Aa, boğazına kalmasın ama.
Ama ne de?
Ama boğazına kalırsa güzel olmaz.
Adidas da üzülür.
Adidas çok üzülür boğazına kalırsa.
Sana ağlar.
Evet, Adidas ağlar. Nasıl ağlar?
<laughs> Diyor.
Adidas nasıl güler? Adidas nasıl sinirli bakar?
Böyle.
Adidas nasıl güzel bakar?
Böyle. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman. Adi-
Böyle sinirli bakar.
Adidas nasıl sinirli bakar?
Böyle.
Nasıl güzel bakar?
<laughs>
Adidas, Adidas nasıl ağlar?
Bazı kalırsa diye.
Ha, boğazına kalırsa diyor ağlar. Çok üzülür Adidas.
Ama ne?
Boğazına kalırsa çok üzülür.
Bu Adidas topu atmadı diyecek bugün.
Adidas ekmek mi yiyecek?
Evet.
Sen Adidas'ı nerede gördün?
Bunda bunun içindeydi.
Hayır, onun içinde değildi. Bir yere gitmiştik. Neresiydi orası?
Adidas.
Alışveriş merkezi.
Adidas neredeydi?
Adidas neredeydi? Alışveriş merkezinde miydi?
Evet.
Neredeydi?
Alışveriş merkezinde.
Ha, Ayş Beyiş merkezindeydi. Tamam. E, eczanenin yanında mıydı?
Değildi.
Neyin yanındaydı?
Alışveriş alışveriş
Merkezi.
merkezi merkezinin yanındaydı.
Eczane var mıydı orada?
Vardı.
Ne vardı?
Efsane.
Eczane mi vardı?
Evet.
Aa,
Hadi soluk satıyorlardı.
eczane suluk satıyordu.
Bir de
Adidas'ın Adidas'ın suluk su kabları da varmış, sulukları varmış.
Adi,
Sen gördün mü?
Adidas'ın Adidas'ın onayı mı var? Bir de Elazığ mı varmış?
Evet baba.
Beni Elazığ ben Hadi Adidas baş, başka markalarda bulur.
Başka markalardan büyük Adidas, evet.
Başka markalar, başka markalar, başka mar, başka markalardan bulur Adidas mı?
Evet, kocaman Adidas.
Kocaman Adidas mı?
Evet.
Ama niye kocaman Adidas'ı bulup Adidas diyorsun?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Niye o Adidas diyorsun?
O çünkü Adidas.
Adidas mı?
Evet.
Nasıl yani?
İşte öyle. Adidas'a hadi el salla, bay bay yap Adidas'a.
Baba, Adidas orada değil.
Şöyle, görüşürüz Adidas'te.
Nerede?
Burada, burada kameraya el salla. Adidas buradan seni görecek şimdi. El salla, böyle yap. Görüşürüz Adidas. O zaman görüşürüz Adidas.